Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Dağhan. Bu videoda hayatımın ilk T Y T denemesini çözdüğüm bir video ile karşınızdayım. Tam iki saat kırk beş dakika boyunca hayatımda ilk defa bir T Y T denemesi çözdüm. Ve bu yayının bilgi sarmalı olması da gerçekten çok etik yani. Ee, bilgi sarma yayınlarından çözdük. Ee, birinci deneme. Şu, şu kitaptan arkadaşlar, bu bir kamp kitabı. İçinden iki tane deneme sınavı çıkmıştım. Bir tanesini çözeyim dedim. İçimden geldi. Arkadaşlar hiç, hiç parlak gelmedi sonuç. Ki şu ana göre iyi. E, altmış dört nokta yirmi beş geldi. Bu zamanla artacak zaten. Amacım, e, yaz tatilinin bitimine yakında, e, yetmiş beş netleri görmek, yetmiş beş seksenleri görmek. E, Türkçeden başladım. otuz bir doğru sekiz yanlış bir boş geldi. Sosyal on bir doğru altı yanlış üç boş. Matematik on sekiz doğru on yanlış, e, on iki boş. Fen on bir doğru üç yanlış altı boş geldi. E, süre konusunda sıkıntı yaşadım arkadaşlar. yetmiş bir doğru yirmi yedi yanlış yirmi iki boş var. Bence ilk denemeye göre, e, fena bir performans değil. Daha onuncu sınıf öğrencisiyim zaten ve bilgi sarma gibi zor bir yayınla. Bence güzel bir sonuç. otuz bire sekizden şöyle arkadaşlar hızlı hızlı bir göstereyim. Zaten çok uzun tutmayacağım videoyu. E, bu denemenin analizi gelecek tabii ki. Yanlışların ve boşların çoğu dokuz eksikler arkadaşlar. Burada bir tane yapılan baskı ve bağımsızlık ilkesinden ödün sorusu yanlış. Divan-ı Hümayun, e, bir tane boşumuz var. Coğrafyadan, e, bir tane yanlışım var sadece. Coğrafya dörde bir geldi. Onun dışında din kültürü ve felsefede açık açık sıçtım arkadaşlar. Yani bunda zaten son otuz saniye falan yapmıştım. Matematik, e, işlem hatam ve dikkat hatam çok fazlaydı. E, burada bir tane dikkat hatamız var. Ee, onun dışında burada bir tane, e, mantıksal bir hatamız var. Burada mutlak değerli eşitsizlik zaten. Yani bu benim başımın belası olacak. Bunun basit bir yöntemi varmış. Onu da öğreneceğim. Ee, burada arkadaşlar mantık sorusu gelmedi. Sadece kümeler vardı. Onu da doğru yaptım. Bölünme yanlış. Ee, onun dışında fonksiyon iki tane geldi. Doğru yaptım. Ee, burada arkadaşlar problemler, yaş problemlerinde büyük bir sıkıntı var. Grafikler bir tane boş ama vakit olsaydı yapardım. Kolay soruydu. Bir tane, e, mantığını anladığım ama işlemlerinde mi, işlemeye kadar doğru yapıp, e, şuradaki işaretleri anlayamadığım bir soru yanlış. Dikkat hatası. E, bu da mantığını anlayıp yanlış yaptığım sorulardan geç, geçiyoruz arkadaşlar. Bunu bir tık sallamasyon yaptım. Mantıkla salladım. E, burada bir tane EBOB EKOK tarzı bir soru var. Bunu şöyle göstereyim, yapamadım. Diğer kısım arkadaşlar şöyle komple boş geometri kısmı. Vakit yetmedi. E, buraya zaten buraya kadar denedim. otuz beşten sonrası yok arkadaşlar. Burada bir tane doğru var. Burada zaten gözüme kolay geldi diye yaptım. on beşer santim artıyordu diye. Burada arkadaşlar küp, prizma ve dikdörtgen falan vardı. Bunlar, e, boş. Vakit yetmedi. Fizikten arkadaşlar, e, iki boş bir yanlış var.
Şöyle göstereyim. Bir tane F kaldırma doğru. Ee, bir tane fiziğin ilk konusu doğru. Bir tane de ampul sorusu doğru. Geri kalanı yanlış ve boş. Burada bir tane dalgalardan var. Bu da doğru. Ee, kaç yanlış oluyor yani? Bir yanlış, iki boşla tamamladık. Arkadaşlar kimyada e, alanlarla alakalı bir tane yanlışımız var. Unuttuğum dokuz konusu var bir tane yanlış. Unuttuğum dokuz konusu unuttuğum. Yok, bunu yapamadım direkt. Ee, zaten onuncu sınıf konuların çoğu doğru. Burada bir tane dokuz eksiğinden dokuz eksiğinden. Burada bir tane arkadaşlar şansa balı doğru yaptım. Lizozom, hani fagositozda lizozom kullanıldığı aklıma geldi. Burada bir tane şansa balayını doğru yaptığımı düşünüyorum. Bunun cevabı penguenmiş. Ee, burada arkadaşlar direkt yapamadığım büyük ikisi doğru. Biyolojiden bir yanlış bir boşumuz var. Gayet iyi. Yani dokuzuncu sınıf eksikleri eğer kapanırsa güzel bir sonuç elde edeceğimi düşünüyorum. Ee, matematiğin zaten yanlış ve yanlış ve boşların çoğu dokuz eksikleri. Sosyalle aynı şekilde. Bir Türkçe'de sıçtık yani. Ee, otuz üçe yedi falan geliyordu. otuz bire sekiz geldi. Şöyle arkadaşlar e, videoyu fazla uzatmadan son kere göstereyim. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Ee, İnşallah geliştireceğiz kendimizi. Yaz tatilinin sonuna kadar yetmiş netlerin üstüne çıkacağız inşallah. yetmiş beş netlerin üstüne çıkacağız. Ee, arkadaşlar bugünlük video bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.